Ne destanlar yazılır, hey canım rinanay rinna rinanay. Memleket sevdasından hey canım hey. Bir emanet canımız, hey canım rinanay rinna rinanay. Vatan uğruna feda, hey canım hey.
ذلكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم.
Şer odağı diye tabir edilen vatan şairi Akif'in tek dişi kalmış canavar olarak ifade ettiği odaklar yine iş başındaydı. Fakat karşımıza diktikleri bu kadim toprakların irfanla yoğrulmuş mayasından nasibini almamış cahillerdi. Bu hain ve cahiller eliyle demokrasimize, milli irademize ve devletimize darbe vurulmak istenmiştir. Bunu sadece kendileri yapacak kadar cesur olmayan hainler tabii ki de vatanımız üzerinde hain emelleri olan odaklarca öne sürülmüşler ve tarih boyunca üzerlerinde kara bir leke kalacak olan bu hainliğe teşebbüs etmişlerdir.
Hem hilal hem kanımız, hey canım rinanay rinna rinanay. Al bayraktır adımız, hey canım hey. Benim de bu cihandan gidişim, hey canım rinanay rinna rinanay. Memleket sevdasından, memleket sevdasından, hey canım hey.